Herkese merhaba. Bu videoda Borsa İstanbul'da enerji sektöründe fiyatlanan, işlem gören ODAS yani Odaş Elektrik hissesine kısa ve net olarak bakalım arkadaşlar. ODAS son dönemlerde zarar kaydetmiş arkadaşlar ki bu yaklaşık 250 milyon TL ve hissenin piyasa değeri 8,55 milyar TL arkadaşlar. Teknik olarak bakmamız gerekirse grafik üzerinden desteğine ve direncine. Arkadaşlar hisse şu anda 6.60, 6.70'te zaten haftalık zirvesini görmüş durumda ve şu anda da 6.15, 6.20 civarında destek ve direnç arasında, yani desteğiyle gördüğü en son zirve arasında fiyatlanıyor. 6.50 üzerinde kaldığı ve saatlik kapanış yaptığı takdirde 7 lira psikolojik sınırına kadar bir tepki alabilir ve 7 psikolojik direnç bölgesi arkadaşlar. Desteğin 6.13, 6.10 ve 6 lira altında saatlik kapanış yaptığı takdirde de ilk karşılaşacağımız destek bölgesi 5.20 ve onun altında 5.10 ve en son majör destek hattı da 5 lira arkadaşlar. Yani kısaca ODAS hissesinde tekniğine ve temeline böylece bakmış olduk. Sizin de analizini yapmak istediğimiz, teknik olarak bakmamızı istediğiniz bir hisse varsa yorumlara yazın. En kısa zamanda sizlerle paylaşalım. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın arkadaşlar.